Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün elimizde Volta'nın ürettiği APEC motor var ve APEC motorla bir vlog çekeceğiz. Beraber yola çıkalım istiyorum. Şimdi şöyle bir motora yakından bakınca neler göreceğiz bir değerlendirelim. Ecevit aldı bu motoru, bayağı da donatmış. Üzerinde bir sürü özel kişiselleştirme aletleri var. Gördüğünüz gibi gidon çantası, sele yumuşatma, buraya bir çanta takmış. Burada bir çanta daha var. Biz böyle dışarıdan baktığımızda motorun grenajları falan gayet taş gibi duruyor. Piyasada seksen bin T L'ye satılıyor motosiklet. Birebir N MAX'in kopyası gibi diyebiliriz. Hani dışarıdan baktığında <laughs> üstelik camla beraber gelen bir bu camı da ekstra taktırmıştı. Bir logosu da var gördüğüm <laughs> kadarıyla. Yamaha logosu da var ama tabii ki bu bir Yamaha değil. Bu bir Volta'nın ürettiği APEC motosiklet. yüz elli C C'lik bir scooter, şehir içi scooter'ı. Önde A B S var, arkada yok. Depo altı, sele altı biraz ufak, küçük bir depolama alanı var. Az bir depolama alanı var. O yüzden böyle çantalarla donatmış Ecevit gördüğüm kadarıyla. Güzel de bir motosiklet olmuş. Arkada böyle led aydınlatmalar, önde led aydınlatmalar falan. Şimdi böyle bakıyorum. Gazda bir hafif boşluk var mesela. Hemen ilk benim dikkatimi çeken mevzular bunlar olur. Bakın şu gaz kolu da böyle biraz oynak. Ondan sonra fren. Frenler fena değil. Güzel. Klikli. Ama bu yani <laughs> biraz yüz eder adamı. Bu tarafa geldiğimizde burada bir selektörü var. Evet, sağlam, buralar güzel görünüyor. Bu arada aynaların kalitesi falan çok güzel. Büyüklüğü de gayet yeterli. Şık bir aynası var diyebilirim. Dörtlü flaşörler var motorda. Birçok motosiklette bu yoktur. Bu scooter güzel gelmiş. Kill switch'i burada. Çalıştırma butonu bu tarafta. Burada selektör tuşu, uzun kısa far, sinyaller ve kornası var. Şöyle bir açalım. Şimdi bir de burada kilidi var. Mesela şunun arkasıyla buraya takıyorsunuz. Şu kapak açılıyor. Aslında göstereyim. Mesela çektiğiniz zaman bu buranın boş kalmaması için anahtarın şu arkasına şöyle bir şey yapmışlar. Bunu takıyorsunuz abi buraya. Şöyle oturunca diye orayı kapatıyor. Şuradaki düğmeye basınca çat kapanıyor. Bu sadece açmaya yarıyor o zaman. Okey, çözdük. Evet, anahtarı söküp taktığınız bölgede böyle bir düğme var. Küçücük kırmızı. Tıklıyorsun, pıt diye burayı kapatıyor. Sonra şu kısım aşağı gelecek şekilde pıt diye açabiliyorsunuz. Güzel bir özellik yapmışlar. Yağmur falan girmez bu sayede. Burada bir cebi var ama böyle işte telefon telefon koyarsınız. Hemen sağ tarafta bir on iki volt çıkış var. Telefon tutucu falan bağlamak isterseniz orası çalışır. Bu da müsait. Buradan baktığımız zaman motosiklet bir P C X, bir N MAX kadar güzel, albenili ve kaliteli duruyor dışarıdan baktığımızda. Kullandığımız zaman ne göreceğiz bilmiyorum ama malzeme kalitesi, grenajlar, işte bu takozlar falan gayet güzel. Buradaki tek şey şu gaz kolu. Gaz kolu birazcık oynak ve hafif kalmış ama yoldaki tepkisine bakacağım. Hani boşluk var mı nedir ona bakarız. Onun harici dışarıdan baktığımızda motosiklet çok güzel görünüyor abi. Hiçbir derdi yok. Hadi bir yola çıkalım. Yolda konuşalım bakalım ne diyeceğiz. Görüşürüz. Evet, yavaş yavaş yola çıkabiliriz. Şöyle eldivenlerimizi de taktık. Hazırız. Evet, Vay, yumuşak bir selesi ya. Gayet güzel. Tabii bu anahtarı göremedim şu gidondan. Böyle güzel bir açılışı var. Güzel. Bakalım sola sıkalım. Tık. Çok güzel marş aldı hızlıca. Sonra ekranda neler görüyorum? Akü var. Şurada benzin göstergesi var. Full gördüğüm kadarıyla işte hızı gösteriyor. Total trip var. Kilometreyi gösteriyor. Saat gösteriyor ve devir var. Sağda A B S ışığı yanıyor. Hareket ettiğimizde o söner zaten. Bir yola çıkalım ufak ufak. Çık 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 çık. Evet, bizim sitedeyiz. Bu arada şimdi az önce gaz kolundan bahsetmiştim. Hani nasıl diye. Burada çok hafif boşluk var ama o boşluk çalışıyor abi. Hani hikaye değil. Tamam, gaz kolunun tepkisi çok iyi. Çok güzel, çok başarılı. Okey, gidelim. Şimdi taşlı yollarda biliyorsunuz benim sesim titriyor eğer amortisör kötüyse. Ama burada gayet iyi bir amortisörü varmış. Evet abi, gayet konforlu. Sele konforlu. Oturuş pozisyonu bir tık küçük gibi. O da Ecevit'in arkaya taktığı çantadan diye düşünüyorum. Oturuş pozisyonunun öyle bir sıkıntısı var. Onun haricinde ayaklarım çok rahat. Motor güzel ivmeleniyor. Fren nasıl? İyi, güzel. Kıvraklık nasıl? Hop. Vallahi kıvraklıkta başarılı. Gidiş başarılı bak. Hop. Anında fren. O da iyi. Şimdi gidişiyle ilgili bir derdimiz yok abi. Bu motosiklet seksen bin T L'ye satılıyor şu anda. APEC, Volta'nın ürettiği bir motor. Çin'de yapılıyor bütün parçalar ama burada toplanıyor. Tabi burada da yaptırdığı bazı parçaları vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi böyle gidişine bakalım. Arkadaşlar şimdi dik bir yerdeyiz. Bayır çıkıyoruz. Hop. Önümüzdeki araç çok yavaş gidiyor. Sollayacak kadar güç, cesaret vermedi bana motor. Daha da çok yeniyim, tam da bilmiyorum. Hani şu an tapa gaz. Bayırı çıkıyoruz. elli altı. Bir viraj yapalım şöyle hafif. Nasıl? Güzel, stabil. Dengesi iyi. Virajı güzel. Bir de sola yatalım. Vallahi başarılı bu. Viraj kabiliyeti iyi. İvmelenmesine bakalım. Tam anlayalım diye aslında bir gazı kesmem lazım ki sıfırdan hızlanalım. Ne yapacak onu bir görelim. Az ileride sağda uygun yerde. Bu arada aynaların açılarından bahsedeyim. Çok güzel. Arkamı gayet iyi görüyorum. Öndeki cam çok kısa. Biraz daha uzun olması lazım. En az şuralara gelmesi lazım. O cam var. G P kompoziti satılıyor. Alıp taktırabilirsiniz. N MAX'le bütün parçaları neredeyse uyumlu gördüğüm kadarıyla. Ben amortisör konforunu çok sevdim. Acayip rahat. Sele de yumuşacık. Bayağı kilometre kullanırsınız. Tabii elcik koruma ister rüzgardan korunmak adına. Şimdi şurada bir böyle gaz keseyim, bir yavaşlayayım. Sonra ama burası biraz bayır. Bayır aşağı sizi yanıltmasın. Düz yolda yapmak lazım bu söylediğimi. Ya da hafif meyilli. Bak şu anda yüze kadar çıktık mesela. Bayır aşağı yüz beş yapıyor. Süper abi. Okey, şimdi sağa bir bakalım araç geliyor mu? Arkamız müsait mi? Şurada yavaşlayabilirim. Evet, şimdi burada şeyi görelim istiyorum. Şimdi hızlanmasını görelim istiyorum. Böyle yavaşlayayım, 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 yavaşlayayım. Arabalar da yanımdan geçsinler. Yavaşladım, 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 yavaşladım. Evet, okey. Şimdi yürüyorum.
Çok hafif meyilli bir yoldayız bu arada, bilginiz olsun. Dörtlü flaşörleri kapattım artık. Hızlanmasını görün. Hani performansını kıyaslayın anlamında. Böyle işte beşli hızlardan seksene çıktık. Evet, bu sıfır seksen arasının Ecevit de çok başarılı olduğunu söylemişti. İyi hızlanıyor abi. İşte seksenden sonra yavaş yavaş hadi aslanım demeye başlıyoruz. Evet, şehir içi trafikte bu çalışır. Bu motor ideal olur. seksen bin liranın karşılığını verir. Ama şehirler arası yollar dediğimiz, mesela burası da bir çevre yolu aslında. Tam otoyoluna bağlanan çevre yolu. O yüzden böyle yollarda daha hızlı bir motor. En az minimum iki yüz elli C C'lik bir şeye ihtiyaç var. Şimdi gidiş, kıvraklık, viraj kabiliyeti, denge, bunlar çok başarılı. Gidiş de kendine göre tabii yani <laughs> seksen yapıyor. Öyle düşünün. Hani bakın tapa gaz gidiyorum. Ee, yolumuz çok hafif meyilli ama öyle düz yol sayılabilecek bir yer. Mesela şu buralar düz artık. Hani seksen beş tapa gaz. Hafif aşağı doğru meyillendik. Buradan şimdi artık doksana doğru yürür diye tahmin ediyorum. Arkamızdan sıkıştıran aracı yol verelim. Hop. Yani bir yüz yirmi beş C C kıvamında diyebilirim ya. Öyle çok güçlü bir scooter olduğunu söyleyemeyeceğim açıkça söylemek gerekirse. Gidişi başarılı. Mesela kırmızı yandı. Hop, ani çıktık. Çok hafif A B S de devreye girdi ama durduk mu taş gibi durdu. Frenlemesi başarılı, gidişi başarılı, konforu başarılı. Yani alınır mı diye soran arkadaşların tamamına bu fiyata süper performans diyebilirim yani. Bir de şimdi bu tarzdaki scooterlarda bakın yanımızda bir P C X var mesela. Aşağı yukarı aynı size'dalar. Yani N-Max P C X segmentine aslında uygun fiyatlı güzel bir çözüm gelmiş diyebiliriz. Neredeyse birebirler. Şimdi kalkışta kapışır mıyız ama diyecektim, o iki kişi sayılmaz yani. Olmaz yok. Ben tek kişiyim. Kapışalım mı bakalım gücüne diyemiyorum o yüzden. Ama o bir Honda tabii, her türlü beni yiyebilir. <laughs> Bilemedim. <laughs> Evet, buradaki titreşimine bakalım mesela. Durduğumuz yerde ne kadar titriyor? Çok hafif. Bakın aynalarda görüyorsunuz titreşimleri. Çok hafif titriyor. Bu diğerlerinde de aynı, aşağı yukarı bu şekilde titriyorlar yani. Tüm skuterlar kadar titriyor. Tüm kendi segmentindeki skuterlar kadar titriyor. Öyle çok yoğun bir titreşim yok. Şimdi bak, ikimiz de tapa gaz kalktık muhtemelen. O iki kişi olduğu için geride kaldı biraz. O tabii yüz yirmi beşlik. Bu yüz ellilik bir scooter. altı litre deposu varmış. altı altı buçuk litre alıyor dedi. Yaklaşık iki yüz kilometre yapıyor. Yani ortalama bir depoyla iki yüz kilometre civarında yol gidiyor demektir. Bence bu da çok başarılı. Scooter'ın fiyatının karşılığında verdiği performansın başarılı olduğunu söylemem lazım. Evet, burada seksenle gidiyoruz. Zaten seksenle gidiyor hani. <laughs> Ha, süper. Ama hani şu anki sürüş benim için konforlu mu abi? Ulaşım anlamında müthiş. Çok dar bir motor. Aralara derelere çok kolay girer çıkarsınız. Tam bir trafik içinde, yani yoğun trafik içinde kullanmalık canavar bir motosiklet olmuş. Mesela karanlıkta sürüyoruz. Ekran acayip güzel görünüyor. Cam gibi yani. Yeterli bilgiler de var ekranda. Bir işte hava sıcaklığı olsa daha iyi olurmuş ekstradan. Bir tek hava sıcaklığını göstermiyor. Tabii daha bu scooter aslında bin kilometreyi doldurmuş bir scooter değil. Şu an beş yüz yirmi üç kilometrede. Binden sonra belki biraz daha açılır, biraz daha hızlanır diye ümit ediyorum ama şu anki hali bakın bayır aşağı gidiyoruz. Rüzgarlı da bir hava. Sallıyor bizi. Çok da basmayalım. Çok savuruyor rüzgar bu arada. Şey oluyorsun, rüzgarın savurmasından tedirgin oluyorsun. Yani sağdan, alttan vuruyor, sağdan vuruyor. Biraz frenleyelim. P C X kendini kötü hissetmesin. <laughs> Evet. Motoru çok bilmediğim için erken frenleme yaptım ki başımıza bir sıkıntı gelmesin diye. Abi bak şimdi çiçek gibi dönüyor bu scooter hakikaten. Şimdi de bayır yukarı performansına bakalım. Burası dik bir dik bir yol, dik bir bayır. Ben doksan beş kiloyum. Motorun gücü yüz elli cc. APEC kullanıyorum. Bu dik bayırdan yukarıya doğru çıkıyoruz. Sıfırdan hızlanıyoruz gördüğünüz gibi. altmış altmış iki hızlarında şu an. Bakalım kaçı göreceğiz maksimum. Bu arada dik bir bayırdayız gerçekten. Motorun da canını aldım galiba yani. Oysa yo, altı bin beş yüz devirde yani daha gider. Ben böyle bir seksen boyunda bir adamım. Ayaklarım burada çok rahat ediyor. Yani burada iki üç parmak var. Gayet konforlu oturabiliyorsunuz. Bu kurye oturuşu da yapabilirim. Kurye, kuryeci. Ve o kuryeci oturuşuyla çok güzel slalom yapılıyor böyle fışt fışt diye. Seviyorum. Domino's Pizza buyurun. Evet. Biraz düze geldiğimizde seksenlere kadar çıktı. Yani gazı hiç bırakmadım ama hep tapa gazla geliyorum yani. Evet, şu an düz yoldayız. seksen sekiz. Gücü bu şek bu kadar arkadaşlar. Gücüyle ilgili artık konuşacak başka bir şey yok. Bunu gördük. Frenleme kabiliyetini başarılı buldum. Kıvraklığı gayet iyi. Güzel gidiyor. Öyle kuryeci popo sallaması yapabilirsiniz yolda böyle fıtı fıtı fıtı. O işlere gelir. Öne büyük cam lazım, burası kesin. Aynalar yeterli. Geneline baktığımız zaman gayet kaliteli duruyor. Öyle dandik bir motor hissi yok bilginize. Amortisörleri güzel. Ben memnun kaldım amortisörüne. Tabii güzel bir sele yumuşatma var motorda. Ondan da olabilir. Bir şey söyleyemiyorum. Bendeki bileşenleri bir araya getirdiğimizde oluyor mu? Vallahi bence güzel olmuş. Fiyatının da karşılığını veriyor. seksen bin gibi bir rakama alabileceğiniz şehir içinde ulaşım imkanı sağlayacak müthiş bir scooter olmuş. Volta ekibini tebrik ediyorum. Güzel bir motor yapmışlar. Yani bu bantta neler var işte S Y M'nin motosikletleri var. İşte P C X var, N MAX var, Yamaha, Honda'da. Onların fiyatları belli zaten. Bu da onlara yakın aslında. Yani seksen bin lira ucuz bir rakam değil. Şu anki fiyatı bu arada. Şu anda işte Şubat iki bin yirmi dörtteyiz. Şubat iki bin yirmi dört fiyatı seksen bin civarındaymış. Ecevit bunu altmışa almış A yüz birden. Ben de ver bir vlog çekeyim bakalım beğenecek miyim motoru dedim. Verdi sağ olsun. Sol sağ yapalım mı dostum? Hadi bakalım gidebileceğim bayır aşağı.
Bak sana bayır aşağıda yaptırıyorum bunları. Kıyak olsun diye. Vay be, vay, tamam gidiyoruz. Aslanım yüz görürsün burada. Hadi bakayım. İyi ya, acayip konforlu motor yani. Ben memnun kaldım. Böyle motosiklete yeni başlayacak arkadaşlar için alınır mı? Hani bir de taksitle alma imkanınız da var bunu. Ben kimseye almayın demem ama sorun yaşayabilirsiniz. Herkes gibi. Ve bu da çok normal. Ama nazik bir motor. Dikkatli kullanmak lazım. Çok zorlamamak lazım. Öyle teker meker işlerine hiç gelmez söyleyeyim. Elinize alırsınız motoru yani. Veyahut işte çok zorlamaya, böyle gazlı gazlı gitmeye de gelmez. İdareli açacaksın gazını. Efendi efendi kullanacaksın. Efendi efendi gideceksin. Ulaşım ihtiyacı için alacaksın. Gazlama motoru değil. Bunları baştan konuşmuş olalım. Böyle sakin sakin gidiyorsun işte. Beklentileri verdiğiniz, ödediğiniz para tutarında olursa, ya ben buna seksen bin lira verdim. Hani uçmasını da beklemiyorum. sıfır seksen beş arası bak ideal hızı. Hani bu hızlarda kullanacağım dediğiniz zaman, şehir içinde kullanacağım dediğiniz zaman mükemmel makine abi. Bir de şeye dikkat etmeniz lazım. Hani servis ağı, yakınınızda servisi var mı? Oturduğunuz bölgede hangi motosiklet servisi bu, buna hizmet veriyor, ona bakmanız lazım. Satın alan Ecevit çok şanslıydı. Evinin dibinde servis hizmeti alıyormuş. <laughs> Yani yanındaki motorcu bunun servisiymiş. A yüz birden aldıktan sonra motoru oraya göndermişler. Git oradan teslim al falan diye. Bence çok başarılı işler valla. İnternetten online motosiklet alıp evinin dibine göndermeleri harika. Gaz kolunun ayarını beğendim bu arada. Dönüşler iyi. İyi iyi ya. Tamam. Ben ikna oldum abi. <laughs> Evet, bizden bu kadar. Umarım değerlendirmelerimi beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa lütfen çekinmeden videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Vlogumuzu da burada kapatalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Saygılar.